Merhaba gençler, Zemin Mekaniği 2 derslerine devam ediyoruz. Bugünkü ilk konumuz kritik yenilme veya kayma yüzeyi dediğimiz kavram. Sınır denge analiziyle herhangi bir şevin güvenlik katsayısını bulacağımızı konuşmuştuk. Ama burada şöyle bir problemle karşı karşıya kalacağız. Mesela şurada görüldüğü gibi bir sonlu şevimiz olsa buradaki kayma yüzeylerinden hangisi bizim için en kritik durum olacak? En kritikten bahis ettiğimiz zaman buradaki kritiklik çocuklar minimum güvenlik katsayısına sahip olan yüzey demektir. Görüldüğü üzere sonlu bir şevde bir sürü sonsuz sayılabilecek kayma yüzeyi çizmek olasıdır. Sadece burada gösterilen kayma yüzeyleri olmamakla birlikte bakınız şöyle kayma yüzeyleri veya daha derinden geçen kayma yüzeyleri de çizmek olasıdır. Peki bunlardan hangisi en kritik, yani bizim için en önemli kayma yüzeyidir? Ne demişler çocuklar? Bir zincir halkası düşündüğünüz zaman, zincir düşündüğünüz zaman en mukavemetli olduğu durum en zayıf halkasının aslında gösterdiği dirençtir. Peki buradaki bir sürü kayma yüzeyinden hangisi bizim için en zayıf yüzey oluyor? Şimdi gelin bunu nasıl araştırıyoruz? Burada araştırmak için çocuklar deneme yanılma yöntemi kullanıyoruz. Ne demek istiyoruz? Şimdi bakın burada görüldüğü üzere buradaki kayma yüzeyleri eğrisel kabul edilmiş. Dairesel de diyebilirsiniz, spirale de benzetebilirsiniz. Böyle değişik biçimli ki eğrisel biçimli kayma yüzeyleri olduğunu düşünelim. Bu eğrisel yüzeylerin bir merkez noktası vardır. Bir merkez noktasından sadece bu değil çocuklar, farklı yarıçaplarda, şöyle gösteriyorum. Farklı yarıçaplarda kayma yüzeyleri çizmek olasıdır. Bakınız bu her çizdiğimiz daire tek bir merkezden çizilebilir durumda. Peki ya farklı merkezlerden, şurada görüldüğü gibi farklı merkezlerden de böyle daireler çizilebilir mi? Evet. İşte bundan dolayı burada, bu işlemlerdeki karışıklık burada başlıyor. Bir merkezden çok sayıda daire çizebiliyorsunuz. Olası daire çizebiliyorsunuz ki buradaki daireler kritik yenilme yüzeyini aradığımız daire yüzeyleri.
Ve bunun gibi çocuklar bir sürü daire merkezi de düşünebilirsiniz. İşte bundan dolayı bizim incelememiz gereken bir sürü kayma yüzeyi veya yenilme yüzeyi oluyor. İşte her bir kayma yüzeyinde değişik yöntemlerle, ki biraz sonra bu yöntemlerden biraz bahsedeceğiz. Değişik yöntemlerle ve bazı değişik kabullerle birlikte hepsinden bir güvenlik katsayısı FC bulunacak. Tabii burada sonsuz taneden bahsediyoruz ama bizim tabii bu sonsuzu biraz elememiz gerekiyor. 10.000 daire mi bakar mısınız? 100.000 daire mi bakarsanız, yoksa 1000 daire mi incelemek isterseniz bu tamamen size ait bir seçenek. Tabii sayı arttıkça sizin buradaki çözüm adımlarını beklediğiniz veya harcadığınız sürede artacaktır. İşte bunun gibi 1000 tane daire geçirin, isterseniz 10.000 tane daire geçirin, isterseniz 100.000, isterseniz 1 milyon daireyi deneyin ve bunlardan bulacağınız ne kadar daire deniyorsanız işte o kadar güvenlik katsayısı bulacaksınız demektir nihayetinde. Peki bu kadar denemeyi biz el ile, yani hesap makinesiyle gerçekleştirebilir miyiz? Bazı yöntemlerde bu şekilde gerçekleştirilebiliyor ama bu yöntemlerde de bazı basitleştirmeler, yani hesaplamalarda bazı hataları kabul ettiğimize dair bir şeyler söyleyeceğiz ileride. Ama bazı hesaplamaları artık elle de yapamayacağız. Zaten 1000 daire, 10.000 daire veya 100.000 daire inceliyorsanız bunları zaten elle yapamayacaksınız belli bir sayıdan sonra. İşte bundan dolayı biz genellikle bilgisayar programlarını tercih ediyoruz bu tarz güvenlik şevlerde, güvenlik katsayısı hesaplamalarında. İşte elimizde kaç tane daire denemişsek bu kadar güvenlik katsayısı olacaktır ve bu güvenlik katsayılarından bir tanesi minimum olacaktır. İşte o minimumdan kasıt, yani en düşük güvenlik katsayısına sahip kayma yüzeyi bizim için bu şevde. Tabi bu şevin özellikleri var çocuklar. Yatayla yapmış olduğu bir şev açısı ve buradaki şevin bir yüksekliği var. Bunlara göre ve buradaki zeminin C'si ve Fi'sine göre, tabi bu drenajlı kabul ederseniz, ortamdaki şartlarda drenajlı koşulların oluştuğunu söylerseniz de C üssü ve Fi üssüne bağlı olarak işte bu parametrelerin ana etken olduğu ve bazı yöntemlerle FC hesaplayacaksınız. İşte bu durumda en düşük güvenlik katsayısına sahip kayma yüzeyi sizin için kritik kelimesini ekliyorsunuz. Kritik yenilme yüzeyi veya kritik kayma yüzeyi olarak isimlendiriliyor.
Çocuklar burada FS'nin şöyle aklınızda bir çözüm veya bir sonuç vereceği aklınıza gelmesin. FS mutlaka birden küçük olur veya 1'e eşit olduğu bir durum olur. Büyük 1 olur. Buradaki çocuklar sizin buradaki parametrelere göre minimum FS birden küçük de olabilir, 1'e eşit de olabilir, birden büyük de olabilir. Peki biz bunu nasıl yorumlayacağız? Diyelim ki şuradaki kayma yüzeyi sizin için minimum güvenlik katsayısını veren kayma yüzeyi olsun. Yani şuradaki şevin bazı parametrelerine göre kritik yenilme yüzeyi şuradaki kayma dairesi olsun. Buradaki güvenlik katsayısı minimum olduğu için bakacaksınız bu güvenlik katsayısı kaç? Hocam 0.9. Bu ne demektir çocuklar? Güvenlik katsayısının birden küçük olması bizim için heyelan olur demektir. Burada demek ki bu kayma yüzeyinde heyelan olduğunu söyleyebiliriz. Birden büyük çıkarsa ne olacak çocuklar? Burada güvenlik katsayısı birden büyük çıktığı zaman heyelan olmaz diyebiliriz. Ama tabii bizim de daha önce bir önceki dersimizde söylediğimiz bir şey vardı. Herhangi bir şevde, istediğimiz bir açıda ve derinlikte açtığımız bir şevde bizim aradığımız FC minimum 1,5 olması gerekiyor. Yani 1,5 üzerinde bir ne olması lazım çocuklar? Bir güvenlik katsayısı bulmamız gerekiyor. İşte sizin bulduğunuz buradaki kritik kayma yüzeyindeki güvenlik katsayısı birden büyük olabilir. Yani heyelan olmadığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ama bizim istediğimiz güvenlik katsayısı olabilmesi için 1,5'un üzerinde de olmasını beklemeliyiz. Peki eğer 1,5'un üzerinde değilse, 1'in üzerinde ama 1,5'la 1 arasındaysa bu zaman ne yapamayız çocuklar? Bu şekilde bir şev yapamayız. Çünkü niye? Şevin içinde CD ve Fi'de zeminimizin dayanımını sağlayan kohezyon ve içsel sürtünme açısında bazı belirsizlikler var. Ne demek istiyorum? Mesela şevin bu tarafında, bu noktasında, bu noktasında acaba hep C, aynı C, aynı Fi mi var? Ne demiş çocuklar? Zeminler heterojen malzemeler veya anizotrop, yani bir noktada hem yön olarak hem de başka bir noktaya düşündüğümüz zaman farklı C ve Fi'ye sahip olabilirler. Tabii ki diyeceksiniz hocam ben her noktada bu şekilde C ve Fi mi kollayacağım? İşte kollayamadığımız için ne yapıyoruz çocuklar? Minimum bir güvenlik katsayısı arıyoruz. Yani bu şekilde farklı şevin içindeki farklı noktalarda farklı C ve Fi'ler, yani bizim buradaki dizaynda kullandığımız C ve Fi acaba en düşük C ve Fi mi? Onu bilemediğimiz için minimum bir güvenlik katsayısı bekliyorsunuz. İşte bunun yüzünden buradaki minimum katsayıyı biz 1,5 demiştik geçen dersimizde. Yani burada bulacağınız Kritik yenilme yüzeyinde ki güvenlik katsayısının da 1,5'un üzerinde olmasını bekliyoruz. Birden büyük olması heyelan olmadığını gösterir ama güvenemiyoruz. 1,5'un üzerine taşımak zorundayız güvenlik katsayısını. Eğer bu şekilde kritik yenilme yüzeyinde değişik yöntemlerle inceledik ve buradaki güvenlik katsayısının birden büyük ama 1,5'tan küçük olduğunu gördük. O zaman yapacağımız şey nedir? Buradaki şevi desteklemek veya şuradaki bazı parametrelerini ki genellikle yaptığımız şey çocuklar şuradaki betayı biraz daha yatırmak, yani beta açısını biraz daha küçültmek yönünde, yani şevin açısını biraz düşürmek yönünde bazı uygulamalarla güvenlik katsayısının 1,5'un üzerine taşımak istiyoruz. Demek ki ilk yapacağım iş, evet, limit denge analizi yapacağım. Bu analizde güvenlik katsayısı bulacağım ve bakacağım ki bu şevdeki minimum güvenlik katsayısı kaç? İstediğim 1,5 olmuyorsa şevimi destekleyeceğim. 1,5'un üzerinde ise sıkıntı yok. Ama güvenlik katsayısı 1'in altına da düştüyse ne diyeceğim çocuklar? Bu hayli hayli, çünkü heyelan yapacak bir yüzey belirlediniz. Hayli hayli desteklenmesi gerekiyor. İstinat duvarı mı yaparsınız? Bir zemin çivisi uygulaması mı yaparsınız? Mutlaka güvenlik katsayısının 1'in altına düşmesi mutlaka bu tarz bir iyileştirmenin yapılması gerektiğini bize gösterir. Demek ki benim kritik yenilme yüzeyi algıladığım şey neymiş? Herhangi bir şevde bazı parametrelerine göre çözümler yapacağım ve buradaki hangi yüzeyde minimum güvenlik katsayısını elde ediyorum? Bunu araştırmak. Bu araştırmayı da yine deneme yanılma. Çünkü niye? Burada sonsuz tane kayma yüzeyi çizebilirim. Derinden geçen, topuktan geçen veya burada görüldüğü gibi şevin yüzeyinde olan, bunların hepsini denemem lazım ve ne yapmam lazım çocuklar? Mutlaka minimum güvenlik katsayısına sahip kritik yenilme yüzeyini belirlemem gerekiyor. Ki ona göre iyileştirme yapacak mıyım, yapmayacak mıyım ona karar veriyorum. Minimum güvenlik katsayısını araştırmada sınır denge analizi yönteminde aslında bizim kullandığımız statik dengeyi sağlamaktır. Peki statik dengeyi sağlarken herhangi bir kayma yüzeyinde güvenlik katsayısını bulurken yaptığımız işlemlerden biri de çocuklar şuradaki kayma yüzeyinin üzerindeki, şöyle çizeyim kayma yüzeyini. Sizin burada incelediğiniz kayma yüzeyleri böyle olsun.
Bu kayma yüzeyinin üzerindeki şuradaki kütleler aslında heyelan yapacak olan kütleler demek istiyorsunuz. İşte buradaki kütleyi siz tek bir cisim, yani tek bir parça olarak mı düşüneceksiniz? Veya bakınız şurada görüldüğü gibi burada hareket etme olasılığı olan kütleyi alt dilimlere, düşey dilimlere ayırarak mı inceleyeceksiniz? İşte buna da karar vermek gerekiyor. Tabii çocuklar şu şekilde bir kütle veya tek bir cisim olarak düşünmek bizim için biraz daha kaba güvenlik katsayıları bulmamızı sağlıyor. Ki bakınız sonsuz şev yöntemi ve İsveç kayma dairesi yönteminde burada görüldüğü gibi kayma dairesinin üzerindeki kütleyi tek bir parça olarak kabul edilen yöntemler. Tabii çocuklar bunlar biraz daha eski yöntemler. Şu anda kullandığımız yöntemlerde artık biz dilim yöntemi, yani düşey dilimlere bölerek hesaplamalar gerçekleştiriyoruz. Basit dilim yöntemi, basitleştirilmiş Bishop ve Spencer yöntemlerinde olduğu gibi ki biraz sonra bir özet tablo size göstereceğim. Artık biz ne yapıyoruz çocuklar? Güvenlik katsayılarını hesaplarken kayma yüzeyleri üzerinde ki deneyeceğimiz birçok kayma yüzeyi olacak. İşte bu kayma yüzeylerin üzerindeki kütleyi düşey dilimlere bölerek hesaplama yapıyoruz. Bakınız buradaki tek kütlede denge denklemlerini yazacağız. Veya şurada görüldüğü gibi her bir dilimde denge denklemlerini yazacağız. Evet, zaten minimum güvenlik katsayısını ararken çok sayıda kayma dairesi veya yenilme yüzeyi araştırdığımızı söylemiştik. Bakınız bu kadar iş yükünün üzerine şimdi her bir kayma dairesi içinde alt dilimlerdeki dengeleri de yazıp eşitleyip FS'yi bulmak zorunda kalacağız. Tabii çocuklar şu andaki tercih edilen yöntem, tekrar ediyorum, şuradaki gibi dilimlere, düşey dilimlere bölerek hesaplama yapmak şeklinde olacak. İsterseniz tek cisim, yani kayma yüzeyinin üzerindeki bütün kütleyi tek başına hareket ediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Veya buradaki kütleyi düşey alt dilimlere bölerek de hesaplamalar gerçekleştirebilirsiniz. Hangisini yaparsanız yapın, yani iki yaklaşımdan hangisini kullanırsanız kullanın, aslında bizim elimizde 3 tane statik denge denklemi bulunmakta. Yatay yöndeki kuvvetlerini sıfır kabul edeceğiz. Düşey yöndeki kuvvetleri sıfır kabul edeceğiz. Ve bir noktaya göre moment alırsak buradaki momenti sıfır kabul edeceğiz. Tabi takdir edersiniz ki bu 3 tane denklem sadece 3 tane bilinmeyeni bulmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ya 3'ten fazla bilinmeyen olsaydı ne olacaktı? İşte bu durumda bizim sistemimiz hiperstatik bir sistem olacaktır.
Ayrıca şunu da söyleyelim. Bu 3 tane denge denklemini illaki kullanacağız diye bir kafamızda mantıkta oluşmasın. Mesela biraz sonra bir tablo vereceğim çocuklar. Burada bazı yöntemlerin şuradaki 3 tane denge denkleminden sadece birini, mesela sadece moment dengesini dikkate alıyor. Diğerlerinin yani diğer kuvvetlerin birbirini götürdüğünü veya ihmal ettiğini kabul eden yöntemler var. Mesela basit dilim ve basitleştirilmiş Bishop yöntemleri sadece moment dengesini dikkate alan yöntemlerdir. Bazı yöntemler de çocuklar şuradaki 3 tane kuvveti de dikkate alan yöntemler var. Spencer, Morgenstern, Price yöntemlerinde olduğu gibi. Ama çocuklar şöyle bir sıkıntımız var. Her halükarda şöyle bir sıkıntımız olacak. Evet, 3 tane denge denklemimiz var. Aslında sadece bundan 3 tane bilinmeyen hesaplayabiliriz. Mesela kuvvet mi arıyorsunuz? Güvenlik katsayısı mı arıyorsunuz? Veya bileşke kuvvetin yerini mi arıyorsunuz? Veya kuvvetlerin yerini mi arıyorsunuz? Bu tarz birçok bilinmeyen var. Hatta ne demiş çocuklar? Alt dilimlere böldüğümüz zaman her dilimde bu şekilde 3 tane bilinmeyen olsa dilim sayısı kadar bilinmeyen ortaya çıkıyor. Peki bizim bu 3 tane denge denklemiyle bu kadar bilinmeyeni hesaplayabilir miyiz? Tabii ki hesaplayamayız. Yani bizim aslında güvenlik katsayısı arama işimiz hiperstatik ama tabii statik olarak tanımsız bir problemi çözmeye dayanıyor. Tabii takdir edersiniz ki çözemeyeceğiz ama bu hiç çözmeyeceğimiz manasında gelmiyor. Ne yapıyoruz çocuklar? Bazı şeyleri ihmal ediyoruz veya bir takım varsayımlarda bulunuyoruz. Peki bu varsayımlarda bulunsak dahi mesela bazı yöntemler aynı varsayımlarda bulunmuş olabilirler. Bunların yöntemleri aynı kabule dayansalar da denklemleri farklı olduğu için farklı güvenlik katsayıları veya şevler için minimum veya herhangi bir güvenlik katsayısı hesabında farklı değerler verecektir. Şöyle size bir tablo göstereyim. Bakınız burada birçok yöntem görüyorsunuz ve bu birçok yöntemden de çocuklar farklı güvenlik katsayıları hesaplayabiliyoruz. Peki bunların özellikleri neymiş? Birkaçından bahsedelim. Sonra bunların ayrıntılarına da ilerleyen derslerde gireceğiz. Mesela Fellenius, basitleştirilmiş Bishop, karmaşık Bishop gibi 3 tane yönteme dikkat ettiğimiz zaman bakınız kayma yüzeyinin dairesel olarak kabul edildiğini söylüyor. Mesela sizin probleminizde veya kayma daireniz eğer dairesel değil de düzlemsel bir kayma dairesi ise aslında bunlar için pek çözüm yöntemleri sizin için uygun olmayabilir. Mesela şuna bir dikkat edelim. Sağlanan denge koşullarına dikkat ettiğimiz zaman Fellenius ve basitleştirilmiş Bishop sadece moment dengesini dikkate alabiliyor.
Yani kuvvetlerin, yani toplam fx0, toplam fz0 denklemini aslında ihmal ettiğini veya en azından kuvvetlerin birbirini götürdüğünü ve bunların etkisinin olmadığını düşündüğünü söyleyebiliriz. Karmaşık Bishop biraz daha çocuklar moment dengesinin yanına kuvvet dengesini de katıyor. Spencer ve Morgenstern-Price mesela burada en çok sıklıkla kullandığımız 3 tane kuvvet, 2 tanesi kuvvet, bir tanesi moment dengesi olmak üzere bütün denge koşullarını sağlıyor. Ayrıca bakınız hem dairesel hem de dairesel olmayan kayma yüzeyleri için çözüm ürettiğini görüyorsunuz. Bunlar dediğim gibi ilerleyen derslerde Spencer, Morgenstern-Price gibi yöntemlerin formülasyonlarını tekrar söyleyeceğiz. Demek ki bakın bir sürü yöntem var ve bu bir sürü yöntemin kayma yüzey şekilleri farklı olabilir. Sağlanan denge koşulları, bakın bazıları sadece kuvvet, bazıları sadece moment, bazıları hem moment hem de kuvvet. Yani şurada gördüğünüz 3 tane denge denkleminden hangilerini kullandığını ve bazılarını ihmal ettiğini görüyorsunuz. Dilimler arası kuvvetler bakınız görüldüğü gibi buradaki yöntemlerin hepsi dilim yöntemini, yani kayma dairesinin üzerindeki o kütleyi alt dilimlere bölüyor. Fakat bu dilimlerde de yaptığı yine bazı kabuller var. Niye? Çünkü demiştik ki çocuklar, güvenlik katsayısını bulma işi hiperstatik, yani statik olarak çözümünün imkanı olmayan bir problemle uğraşıyoruz ve bazı kabuller, bazı varsayımlarda bulunmak zorunda kalıyoruz. İşte bu şekilde bir sürü yöntem olduğunu aklımızın bir kenarında şimdilik kalsın. Bunların bazı şeyleri kabul edeceğini de düşünelim. Bazen bazı hatalar barındıracağını da söyleyelim. Bunlardan çok sıklıkla kullandıklarımız çocuklar basitleştirilmiş Bishop yöntemi. Şu anda hala kullandığımız bir yöntem. Daha ayrıntılı çözümler için çocuklar Spencer, Morgenstern-Price yöntemleri şu anda tercih edilen yöntemler olarak söyleyebiliyoruz.